Evet arkadaşlar, bu akşam az önce analı kızlı yapmıştık. Bunda bu ananın kızları. <laughs> Şimdi evet, hangisi daha güzel? Hangisi daha cimri? Hangisi daha çok inatçı?
İnatçı.
Hangisi daha çok seni seviyor? En çok hangisini dövüyorsun? İleride hangisini kocaya vermeyeceksin?
Değil mi be?
Evet, sorularımız bu kadar da teşekkür ederiz.